Merhaba arkadaşlar. Bugün Eshabil Emin'le size yeni sürprizlerimiz var. Bugün ne yapacağız Eshabil Emin?
Aba.
Araba yapacağız. Evet, burada arabamızın motoru var, koltuğu var, ön kaput var, arka kaput var, ön tampon var, lastikleri var, vidalar ve, ve matkaplar var. Evet, Eshabil Emin hemen yapmaya başladı bile. Aman Allah'ım. Evet, motorunu taktı, şimdi tekerleğini takıyor. Evet Eshabil Emin, ne yapıyorsun şu anda? Bozuldu mu? Arada bir böyle beceriksizlikler olabiliyor. Ne yapıyorsun bize Eshabil Emin?
Aba.
Hangi arabadan yapacak bakalım, ortaya ne çıkacak merak ediyorum. Evet.
Yayı aba.
Yarış arabası yapacak. Evet, matkabı çalıştırdı. Eshabil Usta, Eshabil Usta.
Anne.
Aa, olmadı. Şimdi o vidayı geri çıkarması gerekiyor. Evet Eshabil Usta. Bugün ne yapıyorsun bize?
Aba.
Araba. Bakalım ortaya ne çıkacak. Evet. Arabanın ilk tekerini taktık. Evet. Şu anda bakıyor etrafına. Bakalım neyini takacak. Rüzgarlarına takıyor şu anda. Ön kaputa taktı. Şu anda vidalarını sıkıyor. Çok hızlı yapıyor. Ne kadar hızlı yapıyorsun böyle Eshabil Usta. Eshabil Emin, büyüyünce ne olacaksın?
Aba.
Araba tamircisi mi olacaksın? Aman Allah'ım. Ne kadar ufku geniş bir çocuk. Vidaları sıkıyor şu anda. Aa, olmadı. Şimdi tekrar söküyor.
Çökene.
Sökemiyor. Ne yapacak bakalım. Acaba matkapla mı sökmeyi denesen? Vidayı çıkarmayı mı denesen acaba? Evet, çıkardı geri. Oha, o arabanın hangi parçası hesabı demin?
Ön
Ön tampon. Hmm. Şimdi tamponu takıyor. Vidayı taktı. Bakalım yapabilecek mi bu sefer? Nasıl? Oluyor mu?
Ocak.
Oluyor mu? Şimdi neyi takacaksın? Oo. Tak bakalım onu neresine takacak? Aa, ortaya çok güzel bir şeyler çıktı. Onun da vidasını takıyor.
Evet Eshabil Emin. Nasıl gidiyor araba yapmak? Yapabiliyor musun? Her şey yolunda gidiyor mu? Şu anda ne yapıyorsun?
Neyse.
Arka tekerini mi takıyorsun? Tak bakalım, dur bakalım yapabilecek mi şimdi? Vidalarını sıkıyor. Bakalım olacak mı? Arada bir vidaları olmuyor. Tekrar çıkarıp tekrar yapması gerekiyor onu. Geriye kaç tane tekeri kaldı Eshabil Emin? Şimdi bir tanesini daha takıyor. Şimdi de ön tekerini takıyor. Sağ ön tekeri. Bakalım matkapla yapabilecek mi? Olacak mı bakalım. Ah, oldu. Ne kadar hızlı yapıyorsun.
Bu sesleri
Onun tekeri yok mu? Hadi onu da tak bakalım.
Baya
Hadi Eshabil Usta, yeteneklerini göster bize.
Ne çıkacak? Ben
Evet vidasını. Evet şu anda vidasını koyduğu yerden bakalım sıkabilecek mi? Evet, o da oldu. Oldu mu şu anda? Ama burada fazladan parçalar var Eshabil Emin. Bunlar ne? Yedek tekerleri mi onlar? Hmm. Yedek tekerleri de varmış. Bakalım bize göster bakalım yaptığın arabayı nasıl oldu?
burada bu oynuyor.
Olmuyor mu? Onlar yedekte. Yedekte kalsın. Eğer lastiklerin patlarsa değiştirirsin, tamam mı? Bize göster bakalım yaptığın arabayı. Oo, çok güzel.
Hala.
Bu ne arabası şimdi?
Siz çeçevaki.
Şimşek McQueen mi? Yarış arabası mı bu? Nasıl gider bu yarış arabaları?
Çakıldı.
Çok hızlı gider. Oo, ne kadar hızlı gidiyor. Başka araba yapabilir misin bize? Eshabil Emin, ne arabası yapacaksın şimdi bize?
Açık.
Üstü açık araba mı yapacaksın? Hmm, hadi yap bakalım. Ama onu sökmene gerek yok bence Eshabil Emin. Şunu sökmen yeterli galiba. Aman Allah'ım, burasına ne olmuş? Yakaladık. Eshabil Usta, bunun tekeri yok. Nereye gitti bunun tekeri?
Bu da.
Hadi onun tekerini geri tak.
Hayır.
Çıkan tekerini tamir etmen gerekiyor. Hepsini çıkarmana gerek yok. Eshabil Emin. Ne oldu? Lastiği mi patladı?
Hayır.
Hemen tamirciye gitmesi lazım. Eshabil Emin. Bay bay eder misin?
Hayır.